Hep beraber yaşıyoruz. Ve ben bu köyün geçmişle ilgili bir şiir yazdım. Onu okuyacağız. Yaşamdan. Ses biraz karışır mı? Ses biraz karışır mı? Yaşamda eski yaşasak, bir ihtiyardan onu dinlesek, biraz da komik olsak, uyumayız billah, 40 gün, 40 gün uykusuz kalsak da, ocakta köz döşemesek, dışarıda sonbahar rüzgarı estirsek, yanında hedik kavurga, biri de biraz masalca, doymayız billah, 40 gün, 40 gün yesek de, gündüzden tandır yansa, sıcağına bazlama sarsak, beyaz peynir, beyaz peynir, sıcak çay hiç eksik olmasa, bıkmayız billah, bıkmayız billah, 40 gün, 40 gün yesek de, ahır sekisi, ahır sekisi, sıcak gübre kokusu, oğlak sesi, kuzu sesi, at kişnemesi, eşek anırması, çocuk sesi, hanım mırıltısı, dede, nine horlaması, aldırmayız billah, aldırmayız, 40 sene, 40 sene yaşasak da. Biri dese ki, Kaf Dağı'ndan geldim. Ah oğul, bilemezsin sen oraları. Uzun kulaklı insanlar, pür dikkat kesiliriz bunlara, inanmayız. Hepimiz buna, daha çocuk yaşta. Hastalık var şu ocakta, çaresi Çerkez Hoca'da. Ne var ki bilmem ocakta, şıklar var aha burada. Zelha var yol ötesinde, iki ev geride kırışık var. Tükürsün gözlerine kelebi, deniz suyu içmiş derler. Ah Hacı Mehmet, pek sarardı kırık çıkık.
Çalışmaktan yılmaz Arif. Arifler çalışmaktan bıkmaz Arif. Necmettin, Arif hepsi bir anda. Bir Çakma Hasan'dan çektiğini bir anlatsa da dinlesek, büyüdü bildiklerini. Yolda köprü, yolda köprü, az ötede mezar, sığır yolundan, yaşandı kavunlarından, Köy İsmail'den, yaşamdan, yaşamdan işte bunlar. Biri dese ki yaşamdan, yaşamdan işte, bunlar yaşamdan. Şimdi güleriz billah, 40 sene, 40 sene dinlesek de. Çakır'ın karısı, Çakır'ın kızı, Çakır'ın tarlası, söz davası, halin davası, ara halkası. Bir ucu dayandı Cemal Çavuş'a, Haddinin çeşmesi, Azer'in tuvaleti, duvarın ötesi. Sümüklü Ümmülsün, Hamzaoğlu her sözü, özün ötesi, arkın derisi, Alaçayır kavlağın derdi. Bekir'in derdi, Sınavın çeşnisi, Serhan'ın kokusu, hazmı zor soğanın, Çakır'ın karısı, Çakır'ın kızı, dumandır ikisinin arası. Tahtandan berisi, Ürgüplü'nün türküsü, Aniş'in samanlık ağaçı, öküzün buzağısı, Hamid'in iç çekmesi, tobanın çenesi, davarın sesi, köpeğin urması, kabırın neşesi. Almanya'nın plakası unutulmaz billah, bir asır geçse de. Köyümüzün geçmişi, eğildik biraz avucuna, eteğini öptük toprağının, diye on verdik kediri. Gençliğin beteri, ihtiyarlıktır sebebi. Sakın alınmayın Zekiye'ye, su katın biraz süzmeye. Peynir mayası, yoğurt çarkantısı, perzik turşusu. Domates ezmesi, yumurtanın sarısı, avuç ortası, sürer gider billah, sürer gider bir asır yasamla. Teşekkürler.